Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size bir video çekeceğim arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz diyorsanız güzel bir durum var. Hemen video geçmeden önce hemen gençler diyorum. Yeni gençler, bugün güzel bir karşındayım. Biliyorsun ki ben seni anlıyorum. Hiç abone çıkmak gerek yoktu. Beni üstü. Saçımı düzmem lazım. Bakayım. Daha düzgün. Biliyorum yani izleme bayağı düştü. Neden bayağı izleme düştü onu söyleyeyim. Bu tarz videoları çekiyorum yani bazen. <clears throat> Neden bazen video çekiyorum? Çünkü farklı video çekmeye çalışıyorum ki daha performans da daha yüksek almak gerekiyor benim. Ben ne söyleyeyim ki güzel bir duvarım var. Çok güzel seveceğiz onu düşünüyorum. Hemen söylemeyeyim. Evet, bu tarz video isterseniz Atalay Kaplan 7 insanla takip edebilirsiniz. Takip kalın arkadaşlar. Çok güzel bir video gelecektir. Atalay Ailesi orada TikTok'ta hesabı. TikTok'ta takip edebilirsiniz. Hemen tutmadan söylemek istiyorum. Kaçmak istiyorum. En az 60 bin like gelirse benim için 60 bin yani kısa falan. Onun için gelebilir. Onun için güzel bir durumlar var. Anlıyorum videoyu izlemek için bayağı bir düşmüş olabilir bazen. Onun için ben de çok güzel güzel efsane videom var. Biz karar aldık yani biliyorsun ki ben okula gittim. Bursa özel eğitimde gittim. Emin hocama biz karar aldık. Biz de komik video çekeceğiz. Öyle yapmak gerekiyor. Biz de ortak kararı biz de karar verelim dedik. Mağaza konusu şöyle. Mesela Simcan gelecek umarım kararıya. Biz de çekeceğiz. Peruk almak gerekecek. Çünkü planlıyoruz. Dolap alacağız. Birkaç tane dolap. Ondan sonra peruk aksesuarı falan almak gerekecek. Onun için biz de geleni yapacağız. Biz de çantam var. Göstereyim. Bununla okulda götüreceğim. Belki ihtiyacım olur. Çünkü parmağım bu zaten. Çünkü olur. Belki çantamı mesela örnek söyleyeyim. Takayım.
Ay çok güzel. Okulumuza çok günlük geçeceğiz. Ho ho ho. Bir şey tarz video çekeceğiz arkadaşlar. Onun için de komik video çekeceğiz. Onun için de üstüme giyeceğiz. Çok güzel video gelecek. Komik video gelecek. Onun için de biz de kanal aldık. Biz de değerleyeceğiz. Onun için de oyuncakları alacağız. Barbie'ler almayacağız. Yani daha fikirler var. Öbür videonu çekeceğim. Ne videosu? Mesela yemek tarifi. Hamur vardı, hamur şeyler. Böyle bir şey. Onunla kek kalıbı alacağız. Onun için de biz de değerleyeceğiz. Biz de anımızı canlandıracağız. Hayal götüreceğiz. Biz de eğitim amaç bunu gerektirir. İnşallah bunu düşünüyorum. Kaç dakika oldu? 4 dakika benim için yeter benim için. Bu kadar da izlediğiniz teşekkürler. Bu tarz videoyu istiyorsanız güzel bol like gelirse benim için değerli benim için lütfen ricam abone olursanız benim için yapan destek verin. Eğer destek vermezseniz bize abone olmayız. Onun için de abone olursanız çok da severim. Lütfen abone olun. Destek verelim. Abone çoğaltalım. Ve yorumlara yazmayı unutmayın. İnşallah bu video güzel bir efsane video olmuşumdur. Efsane başka efsane komik videoları yakında gelecektir. Çünkü benim için tatil. Neden tatil edildi? Çünkü okula gidemiyorum. Onun için de tatil edildiği için inşallah biz de toplanacağız. Ben de bunu tutacağım okulda ve emin olacağını göstereceğim. Biz de eğlencemizi canlandıracağız. Eğitim amaç çocuklar için izlemek için bu tarz video olacak. İnşallah bunu düşünüyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz diyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.